Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf 2. öğretim öğrencisiyim. Adım Mehmet Ali Küçükkaplan. Okul numaram 2018141045. Bugün gömülü sistemler dersimizin 5. ödevini yapacağız. Ödevimizin konusu interrupt kullanımını anlatıp interrupt kullanarak yukarı aşağı sayacı saymak, yapmak yani. Arduino'da kesme işlemleri. İlk baş interrupt nedir arkadaşlar? Bir onu tanıtalım. Basitçe kesme. Arduino'da kullanılan işlemcimizin bizim belirlediğimiz bir anda yapmakta olduğu işi bırakıp bizim istediğimiz işi yapması ve sonra kaldığı yerden devam etmesidir. Yani bizim bir işimiz oluyor arkadaşlar. Atıyorum birden 100'e kadar sayıyor ileriye doğru. Bir anda biz kesmeyi yapıyoruz ve birden geriye doğru saymaya başlıyor. İşte buna kesme deniyor. Akıllarda daha iyi otursun diye örnek vermek gerekirse. Siz belirli aralıklar ile bilgisayarınızda belirli işleri yapıyorsunuz. Bilgisayar başında ödevinizi yapıp ders çalışıyorsunuz. Daha sonra düzenlenmesi gereken işleri yapıyorsunuz. Aniden kapı çalıyor. Ne yaparsınız? Tabii ki de yaptığınız işi bırakıp kapıyı açar, daha sonra yarım kalan işe geri dönersiniz. İşte bu örnekte halihazırda yapmakta olduğunuz iş işlemcinizin içinde kodda yaptığınız iştir. Arduino için örnek vermek gerekirse void loop fonksiyonu. Kapının çalması ise kesme yani interrupt arkadaşlar. Kesmeler. Zaman kesmesi yani timer ve dış kesme external olarak ikiye ayrılıyor. Interrupt'lar neden kullanılıyor? Gelin bir de ona bakalım. Örneğin bizim Arduino'nun interrupt pinlerine bağlı bir butonumuz olsun. Normal şartlarda interrupt kullanmazken direkt buton kodu ile if else şeklinde butonu kullanmayı denersek kodumuz sadece if kısmı geldiğinde butona basılıp basılmadığını kontrol edecek ve o zaman if'in içine girebilecek. Örneğin 5 saniye yanıp 5 saniye sönen bir ledimiz olsun ve butona basıldığında ledin yanıyorsa sönmesini, sönük durumda ise yanmasını isteyelim. Şunu düzeltelim. Bu durumda koddaki 5 saniyelik delay kısmına butonu istediğimiz kadar basalım. Kod beklemede olduğu için hiçbir işlemi yerine getirmeyecektir. İşte bu noktada devreye interrupt giriyor. Interrupt, kod delay fonksiyonu içinde bile olsa devreye girip istenilen işlemleri yaptırabiliyor. Yani kısaca interrupt anlık müdahale yapmamız gereken yerlerde kullanılıyor. Yani interrupt arkadaşlar, yani kesip başka bir işe öncelik veriyor. Kesme çeşitleri: dış kesme, external interrupt. Dış kesme Arduino'nun özel pinlerindeki voltaj değişimlerine göre davranan kesmedir. Biz Uno kullanıyoruz arkadaşlar, Arduino. Buradaki pinler 2 ve 3'ü gösteriyor. Yani biz 2 ve 3'ü kullanacağız.
Direkt diğer boardlarda gözüküyor arkadaşlar hangi pinleri kullandığımız. Dış kesme pinleri her Arduino modelinde farklılık göstermektedir. Örneğin Arduino Uno'nun 3. pinine bir buton bağlayalım ve kesme olarak kullanacak şekilde ayarlayalım. Bu butona basıldığında kod her nerede olursa olsun bizim istediğimiz işlemleri yapacaktır. Dış kesme 4 farklı şekilde yapılabilir. Bunlar Low, Change, Rising ve Falling olmak üzere 4'e ayrılıyor. Low, dijital pindeki gerilim 0 olduğunda kesmeye girer. Change, belirli bir dijital pinde oluşacak her gerilim değişiminde kesmeye girer. Yani pindeki gerilim 0'dan 5'e yükseldiğinde veya 5'ten 0'a düştüğünde kesmeye girer. Rising, yükselen kenar olduğunda kesmeye girer. Yani dijital pindeki gerilim 0'dan 5 volta çıktığında kesmeye girer. Falling'de yani düşme arkadaşlar tam tersi 5'ten 0'a düştüğünde de, yani 5'ten 0 volta çıktığında kesmeye girer. İşte böyle 4'e ayırdık arkadaşlar. Arduino'da dış kesme Attach Interrupt fonksiyonu kullanarak yapılmaktadır. Attach Interrupt fonksiyonu içerisinde 3 adet değişken barındırır. Dijital pin, kesme fonksiyonu ve kesme modu. 3 adet değişkenimiz var gördüğünüz üzere. Bu değişkenlerin ilki dijital pin olup Arduino'nun kesme için kullandığımız pinidir. Fakat burada dijital pin olarak Arduino'da kaçıncı pine bağladığımız değil, örneğin Arduino'da ikinci dijital pine bağlı ise 0, üçüncü dijital pine bağlı ise 1 yazmalıdır arkadaşlar. Yani 2 ve 3 yerine 0 ve 1 kullanacağız. Kesme fonksiyonu. Kesmeye girildiğinde yapılması gereken işlemlerin içinde bulunduğu fonksiyondur. Void loop'un altına yazılmalıdır. Kesme modu. Kesmeye ne zaman girileceğini gösteren modlar. Low, rising vesaire. Dış kesme örneği. Dış kesmeyi bir örnek ile pekiştirelim. Örneğimizde bir LED buton ile kontrol edilecektir. Bunun için bir adet interrupt change modundan kullanılmıştır. İşte devremiz bu şekilde arkadaşlar. LED'imiz var. Burada istediğimiz zaman interrupt yani dış kesme kullanabiliyoruz change modunda. Voltumuz 0'dan 5'e veya 5'ten 0 olduğu zamanlarda change kullanıyorduk. Kodumuza bakalım. Int LED pin 8, yani LED'imiz 8. pine bağlı. Butonumuz da 7. pine bağlı. LED durumumuz low'da. Sonra arkadaşlar LED'imizi output, butonumuzu da input olarak ayarlamışız. Attach interrupt'ta ise göz kırpması, yani şu göz kırpmasını bize interrupt şeklinde gösterecek arkadaşlar. Biz ona göz kırpması demişiz burada. Örneğimiz öyle demiş yani. Burada da işte göz kırpması LED durumundan ortaya çıkıyor. Bir anda kesildiği zamanlarda. Burada da onu tanımlamışız. Digital Write'la yapabiliyorduk. Devremizde tekrar bu şekilde.
Burada göz kırpmasını bize LED gösterecek arkadaşlar. Zaman kesmesi yani timer interrupt. Timer'da arkadaşlar belirlediğimiz süre sonunda belirlediğimiz görevleri yapmaya yarayan kesmedir. Örneğin bir saniyede bir kodda nerede olursak olalım sensörden veri okumak istersek bu kesmeyi kullanabiliriz. Kod o sırada delay fonksiyonu içinde bile olsa sensörden veri almaya devam edecektir. Timer kullanımı için zaman sayıcısının değerleri ayarlanmalıdır. Zaman sayıcısı her saat sinyalinde bir artan sayaç gibi düşünebilir. Ve belirli bir değere ulaştığında sürenin dolduğu anlaşılır ve işlemcimiz kesme fonksiyonu içerisine girer. Örneğin, örnek verelim. 8 bitlik bir zaman sayıcımız olsun. Sayıcımız ilk değeri 100 olarak belirlensin. Bu değer her bir saat darbesinde artacak olup 255'i geçtiği anda sıfırlanacaktır ve kesme fonksiyonu işin içerisine girecektir. Bu fonksiyon SR timer 1 compawait fonksiyonudur. Zaman kesmesinin frekansı şu formülle bulunur. Zaman kesmesi Arduino'nun kristal hızı bölü zaman kesmesinin çözünürlüğü eksi sayıcının başlangıç değeri artı 1. Bu bizim timer fonksiyonumuz arkadaşlar. Burada Arduino'nun kristal hızı 16 MHz olup zaman kesmesi çözünürlüğü 8 bit olduğu için 255'tir. Yani zaman kesmesinin frekansı maksimum 62.500 olabilir. Örnek verecek olursak arkadaşlar, bu örnekte Arduino'yu ilk kullanmaya başladığımızda gördüğümüz LED yakıp söndürme işlemi zaman kesmesi kullanarak yapacağız. Kodu Arduino'ya attıktan sonra 13. pine bağlı olan LED'in saniyede bir yanıp söndüğünü göreceğiz. 13. pine bağlamışız arkadaşlar. Burada da low yapmışız. Burada kesmeyi arıyoruz timer 1 arkadaşlar. Yukarıda formül kodumuzu vermiştik şu kod kullanılıyor diye. TCC ile kullanmışız. Bir saniye çalışması için gerekli zaman kesmesi frekansımız bu arkadaşlar. ISR timer 1 compawait her kesmeye girildiğinde otomatik çalıştırılacak fonksiyon. Yani döngümüz, loop'umuz bu arkadaşlar. Burada da LED durumunu ayarladık. En sonunda da delay'ımızı ayarladık arkadaşlar. Bu da bizim timer'ımızdı. Dış kesme. İki tane devre yaptık. Dış kesme ve timer olmak üzere arkadaşlar. Kodu ve devre burada raporda bulunuyor. Bir de biz buna direkt Tinkercad'den bakalım. Önce dış kesmeyi anlatalım arkadaşlar. Dış kesmede amacımız neydi? Mesela birden 100'e kadar sayacak bu. Biz bir anda o işi bıraktıracağız, yani keseceğiz ve bir anda geriye doğru saymasını sağlayacağız. Bakalım. Simülasyonu bir deneyelim, başlatalım. Şu anda gördüğünüz üzere artı şeklinde, yani 100'e doğru sayıyor. Burada bu geri butonumuz arkadaşlar. Geri butonunu tıkladığımızda gördüğünüz üzere geriye doğru sayıyor. Tekrar ileri butonunu tıkladığımızda ileri doğru sayıyor.
Yani amacımız işini bıraktırmaktı. İş önceliğini değiştirmekti. Yani istediğimiz neyse onu yapmasıydı işini bırakıp. Şimdi devremiz bu şekildeydi. Gelin devrede ne var ona bakalım. Bir adet Arduino'muz. 2 adet cathode 7 segment display'imiz var. 9 adet direncimiz var. 220 ohmluk. 3 kilo ohmlukta 2 tane direncimiz var. 2 NPN'imiz var. Transistörümüz yani. Bir adet potansiyometremiz var. 2 adet de butonumuz var. Şimdi kodumuza bakalım arkadaşlar. Kodumuzu şöyle yapalım. Devrede gözüksün yanında. Giriş pinlerini burada tanımladık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olmak üzere. Transistöre bağlı pinleri 11, 12'ye tanımladık. Burada da pot pin, sayı, birler ve onlar olmak üzere değişkenlerimiz var. 4 tane, onları tanımladık. Ve durumumuzu da true yaptık. 7 segment display için rakamları tanımladık. Bunu ikinci ödevimizde de yapmıştık zaten arkadaşlar. Buraya sadece biz dış kesme yani interrupt ekledik. Onu da önceki videolarda görebilirsiniz. Durumu belirlemek için kontrol fonksiyonunu oluşturduk void kontrolle. İleri butonuna basınca ileri sayacak. Burada sayıyı arttırıyoruz. Geri butonuna basınca da sayı eksi eksi. Yani bu durumu da false yapıyoruz burada. 7 segmentteki pinler yanıyor. 1 olduğu için. Burada da 0'da da pinler sönüyor arkadaşlar. Setup'ta bir kez çalıştırıyoruz burada. Seri haberleşmeyi burada tanımladık. 9600 olarak ayarladık. This pin giriş pinlerinin çıkış olarak tanımladık. Transistöre bağlı pinleri de giriş olarak tanımladık burada arkadaşlar. Attack interrupt kesme için kullandığımız pin. Burada arkadaşlar şöyle biraz tam açalım. İkinci dijital pine bağlı ise 0, üçüncü dijital pine bağlı ise 1 yazdık. Normalde 2 ve 3 oluyordu ya arkadaşlar. Biz burada ikinci pini 0, üçüncü pini ise 1 olarak yazdırdık. Bunu raporda da söylemiştim. Rising yani dijital pindeki gerilim 0'dan 5 volta çıktığında kesmeye giriyor. Sürekli çalışan fonksiyonumuz şu arkadaşlar. Hızı ölçen potansiyometre tanımı yapılıyor. Sayacağımız sayının birler basamağı burada belirleniyor. Birler basamağındaki ledler yanıyor. Yak fonksiyonuna girerek burada. Giderek. Sayacağımız sayının onlar basamağı burada belirlendi. Ona bölerek. Onlar basamağındaki ledler yanıyor. Yak fonksiyonuna gidiyor tekrardan. Tekrar kontrol fonksiyonuna gider. Butonun hangi durumda olduğunu anlamak için arkadaşlar. İleri geri. Zaten true false demiştik. İleri sayınca true, geri sayınca false oluyordu. Dış kesmemiz bu kadar arkadaşlar. Tekrardan başlatalım. Kodumuzu kapatalım.
Hata veriyor ama sayı 0. Şu an ileriye doğru sarıyor arkadaşlar. Bu geri butonumuz bizim. Geri butonuna tıkladığımız anda gördüğünüz üzere geri geri saymaya başladı. Şimdi ileri yapalım. İleri sayıyor. Dış kesmenin amacını anladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. İş önceliğimizi değiştirmek kısaca. İşi kesmek de diyebiliriz. Şimdi bu da bizim timer devremiz arkadaşlar. Yani zaman kesmesi. Önce direkt neler kullandık ona bakalım. Bir adet Arduino, 2 adet 7 segment display, 9 adet 220 ohmluk direnç ve 2 adet 3 kilo ohmluk rezistör yani direnç. 2 adet transistör, 1 adet potansiyometre, 2 adet butonumuz var. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Burada bayağı yavaş çalıştığı için bekleyeceğiz biraz. Hızlandırabilirsek potansiyometrede. Aynı zamanda kodumuza da bakalım. Burada çalışıyor dursun. Burada da yine pinleri tanımladık. Transistöre bağlı pinleri tanımladık. Değişkenleri tanımladık arkadaşlar. Durumumuzu true yaptık. Bu da yine 7 segment display için olan gerekli olan rakamları tanımladık. İleri butonu basınca ileri sayacak. Burada da geri butonu buna basınca geri sayacak. Sayı 0 olunca durum true olacak ve 99'dan devam edecek arkadaşlar. Burada. Sayı 0 değilse 12. pinden gelen değeri okur ve durumu false yapar. Hemen şu geri butonumuza tıklayalım arkadaşlar. Zaman kesmesi bayağı kastığı için şu an geriye saymaya başlamadı. <laughs> Evet, saymadı. Biz kodumuza devam edelim. Tekrardan deneriz onu. Burada timer kesmesini ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani bu kodumuz farklı diğerine göre. Burada timer kesmesi ayarlandı. Bir saniye çalışması için gerekli zaman frekansı. Yavaş çalışma sebebi arkadaşlar, bir saniye çalışması için gerekli zaman frekansını burada ayarlıyoruz. O yüzden çok az az sayıyor gördüğünüz üzere. Tekrar deneyelim.
Evet, şu an oldu. Bayağı bir basmak lazımmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar geri geri saymaya başladı. Her kesmeye girildiğinde otomatik çalışılacak fonksiyonumuz ise ISR timer bir compavect. Evet, bu önemli. Bu timer'ın zaten anahtar kodu diyebiliriz. Sürekli çalışan fonksiyonumuz ise arkadaşlar, zaten bunları anlatmıştık diğer devremizde. Timer'ımız da buydu arkadaşlar. Simülasyonu durduralım. Kodumuzu da kapatalım. Yani burada biz bugün interrupt'ı anlattık. Kesme nasıl yapılır onu gösterdik örneğiyle birlikte. Timer'ı da göstermiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.